Efendim iyi geceler. TRT Haber İstanbul Ayazağa stüdyolarına hoş geldiniz. Ben Hande Koçyiğit. 11 Ocağı henüz geride bırakıyoruz. Güne yansıyan ve gecenin getirdikleriyle yaklaşık 2 saat gece bakışında sizlerle olacağız. Öncelikle özetleri aktararak başlayalım. Bugün İslam aleminde rahmeti ve bereketi bol 3 ayların habercisi kabul edilen Regaib Kandili, bu vesileyle tüm İslam aleminin kandili mübarek olsun diyelim. Yurt genelinde on binlerce kişi camilerde bir araya geldi. Kur'an-ı Kerim okunarak dua edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Regaib Kandili dolayısıyla paylaştığı mesajında bu ulvi gecenin tüm insanlığa refah, huzur ve hayırlar getirmesini Rabbimden niyazımdır dedi. İsrail'e bakacağız. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail'in Gazze'deki eylemlerinin soykırım olarak tescil edilmesi için açtığı dava Uluslararası Adalet Divanı'nda görülmeye başlandı. İsrail soykırım yapmakla suçlandı. Her geçen saniye Gazze'de Filistinliler ölüyor. Zamanı kaybedemeyiz denildi. Türkiye'den bir heyette duruşmaları takip etti. Ekonomiye ilişkin önemli başlıklar olacak yine bu gece gündemimizde. Kentsel dönüşümü hızlandırmak amacıyla yürütülen kira desteği ödemeleri artırıldı sevgili izleyiciler. Buna göre İstanbul'da 3500 lira olan kira desteği 5500 liraya yükseldi. Ankara, Antalya, Bursa ve İzmir'de ise 3000 liradan 4500 liraya çıktı. Diğer illerde 2200-2500 lira aralığındaki destek 3000-3750 lira oldu. Öne çıkan başlıkları aktardık. Fazlası var. Bu başlıkların ve diğer gelişmelerin detaylarıyla Gece Bakışı başlıyor.